Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, size arabadan sesleniyorum. Neden? Çünkü biz yola çıktık. Fethiye'den Ankara'ya doğru gidiyoruz. Allah izin verirse inşallah. Kız kardeşimin düğünü var. Düğünü için izin aldık. O yüzden e, önce Ankara'ya gideceğiz. Orada bir gece dinlenip ondan sonra memlekete, yani Çorum'a geçeceğiz arkadaşlar. Bu süreci de sizlerle paylaşacağım inşallah. Hadi bize hayırlı yolculuklar olsun. Yolumuz açık olsun. Yol boyu inşallah e, güzel yerler gördüğüm zaman sizlerle de paylaşacağım. Güzel yerleri, güzel yolları hepsini paylaşacağım arkadaşlar.
Bugün günlerden ne?
Bugün günlerden çarşamba. E, ayın kaçıydı bugün ya?
on üç.
<laughs> Ha, on üç, on üç Temmuz iki bin yirmi iki. Evet bugün arkadaşlar. Tarihi biraz şaşırdım. Evet hadi bakalım. Bize hayırlı yolculuklar. Daha yeni çıktık evden. Henüz Fethiye'deyiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle güzel bol ormanlı yollardan gidiyoruz. Yeşilliklerin içinde yolculuk yapmak o kadar güzel, o kadar keyifli ki. Bunu Karadeniz'e giderken anlamıştım ama tabii buralarda güzel yani. Karadeniz kadar olmasa da çok güzel. Şu anda neredeyiz canım sence?
Korkuteli'ndeydi.
Korkuteli'ne doğru gidiyoruz. Evet, bir tabela var. Hemencik tabelaya bakalım. Korkuteli'ne yaklaşmışız. Ondan sonra Antalya, Burdur. Evet. Şöyle size de çekeyim, göstereyim yol videolarını. Evet arkadaşlar, birazcık acıktık. Epey bir yol kat ettik. yüz kilometre geldik mi canım?
Yüzde yaklaştı, evet.
Böyle, böyle bir yerde durduk. Kavunumuz vardı. Kavun fazla ılımadan dedik ki kavunumuzu kesip yiyelim.
Ama soğukmuş hala kavun.
Soğuk muymuş?
Evet.
Hmm, aslında şöyle küçük bir e, kamp masası falan gibi bir şeyimiz olsaydı iyi olur değil mi ya?
Ama bagaj küçük, nereye koyacağım?
Evet, araba küçük olunca bagaj da küçük oluyor. <laughs> Olsun canım, sığdırdık bir yere.
Ama olması şart. Güzel olurdu. Şimdi buraya atardık.
Evet, bir tane yiyeyim bakayım nasıl.
Tadı güzel ya.
Hmm. Güzel, sulu sulu. Hmm. Harika. Yanında da dün akşamdan hazırladığım portakallı kek, tuzlu kurabiye, bir de dereotlu peynirli minik poğaçalarım var. Bir de pastane poğaçaları var. Yani pastaneden alınan <laughs> poğaçalar. Artık karnımızı bir şekilde doyuracağız arkadaşlar. Yolumuz uzun.
Evet.
Bulunduğumuz yer böyle bir yer. İstikamet Ankara.
Canım yeter be.
Evet, soframızı kurduk arkadaşlar. <laughs> Şöyle oturup karşıyı seyrede seyrede yiyeceğiz. Hasan, hadi bize afiyet olsun.
Yok yok.
Aa, video açınca şarkı girmiş be.
Şu bulutun arasından güneşi görebiliyor musun?
Göremiyorum. Ha. Seni çektim. Evet arkadaşlar, şimdi Burdur'a geldik. Burdur'dan geçerken
Video yok, video yok. Sadece fotoğraf.
Burdur'dan geçerken evet, video çekmek yasakmış. Ee, burada eşim acem birliğini yapmış ama o zaman elli sekizinci e, tabur komutanlığı mıymış neymiş adı, şimdi değişmiş. Evet arkadaşlar, o yüzden burada bir resim çekinip gideceğiz. Video çekmek yasakmış, hemen kapatıyorum ben de. Evet arkadaşlar, orada video çekmek yasakmış, biz de buraya bir tane afiş koymuşlar. O afişte resim çekineceğiz. Size de göstereyim hemen.
Evet, o afişte burası elli sekizinci Komando Eğitim Alayı Burdur. Evet. Yıl kaçtı Hasan Bey? <laughs> doksan yedi, yirmi beş yıl önce buraya Acem Birliği'ne gelmiştin değil mi?
bin dokuz yüz doksan yedi. Alsana şimdi.
Hadi. Evet arkadaşlar, yaklaşık üç yüz elli kilometre yol geldik. Şimdi Afyonkarahisar'a bağlı Serban diye bir yerdeyiz. Serban'mış burası. Az önce sorduk, öğrendik. Ama var ya nasıl soğuk, nasıl soğuk, nasıl bir rüzgar esiyor anlatamam şu anda. Üşüyorum yani. Ee, derece on yediyi gösteriyor. on yedi dereceye düştük. Düşün yani otuz üç, otuz dört, e, belki Fethiye'de kırk falan <clears throat> hissediyorduk yani. Hani olan derece otuz dört otuz beş falandı ama hissedilen belki kırktı. kırkın üstündeydi. Şu anda on yediyi gösteriyor. <laughs> Ben şok. Göstermesi bir şey değil. Donuyorum yani şu anda. Anlatamam arkadaşlar. Size de göstereyim hemen dereceyi. Evet arkadaşlar, <laughs> gördüğünüz gibi on yedi derece. Ha, L P G yazdı. L P G on otuz dokuzmuş şu anda. Evet, on yedi derece diyor ya. İnanamıyorum yani Temmuz'un ortasındayız resmen, on yedi derecede donuyoruz. Vallahi şu güllere bakın, şunlara bakın, nasıl da bir rüzgar var. Ay. Bir mola verelim dedik. Biraz hareket edelim, yürüyelim istedik. O yüzden durduk burada. Durmuşken de hava durumundan <clears throat> haberdar etmek istedim size. Ay affedersiniz, herhalde üşüdüğümden sesim gitti. <laughs> Ay da dolunay bu arada. Orada şeyin arkasında kaldı, dağların arkasında kaldı. Evet, Hasan Bey'e soralım keyifler nasılmış? Keyifler nasıl Hasan Bey? <laughs> Ben dondum.
Ya.
He aşkım.
Üşüdüm üşüdüm.
Üşüdün değil mi?
Evet.
Ben de ya titriyorum, dişlerim zangırdayacak neredeyse.
Vallahi hadi arabaya geçelim, kalorifer açalım falan.
<laughs> Bence de vallahi kaloriferi açalım en iyisi. <laughs> Ay, hiç abartmıyorum gerçekten de. Dondum yani. Hadi arkadaşlar. Daha üç yüz kilometre yolumuz var yaklaşık. Müsait oldukça çekerim. Evet arkadaşlar, arabada ceketim varmış, onu giyiyorum. Ceketim bile uçuyor. <laughs> Evet, buraya gelmişken lokum alacağız. Lokum alacağız. Ama çok hızlı bir şekilde gidip geliyor.
Hava gerçekten çok soğuk ya.
<laughs> Gerçekten de soğuk arkadaşlar, vallahi üşüdüm yani, sarıldım böyle ama yetmiyor. Bacaklarım üşüdü. Az bir lokum alalım da ağzımız tatlansın, belki ısınırız.
Evet.
Evet arkadaşlar, pişmaniyeler, çeşit çeşit saray helvası, şekerlemeler, lokumlar. Burada o değişik değişik lokumlar var.
O beni çekebilirsin.
<laughs> Tabii ki de her zaman lokum dünyası. Afyon'dayız şu anda. Afyon'a bağlı neresiydi unuttum. Serbant.
Servan.
Serban. Pardon, özür. <laughs> Hiç duymadım ben Serban'ı da o yüzden.
İlçe mi burası?
Şöyle bakalım.
Hmm.
Ha, Sinanpaşa ilçesiymiş Afyon. Oh, şekerler, şekerlemeler harikalar. Akide şekeri, Konya şekeri. Hmm.
Muzlu mu? Muzlu mu?
Burada da oyuncaklar var tabii çocuklar için. <laughs> Çocuklar da düşünülmüşler. Güzel olmuş. Aa, Konya sarması. Aa, ben bundan yemiştim. Bunlar çok lezzetli oluyor.
Gerek yok.
Hmm, harika.
Şimdi, şimdi arabada götüreceğiz zaten.
Evet arkadaşlar, biz <clears throat> lokum dünyasından lokum aldık. Çok lezzetli, çok güzeldi. Tabii önce tadına baktık. Sağ olsunlar ikram ettiler. Ondan sonra da dayanamadık, lokum aldık. Sizlere de tavsiye ederim. Lokum Dünyası Denizli Afyonkarahisar yolu üzerinde e, Serban'da bir yer.
Servan.
Evet, buradan da oradaki arkadaşlarıma selam ediyorum. Bol satışları olsun inşallah. <laughs> Evet, biz lokum aldık.
Bize de afiyet olsun.
Bize de afiyet olsun. Evet, hemen lokum yemeye devam edelim arkadaşlar. Çok lezzetliydi. Mutlaka siz de girin, uğrayın ve alın. Arkadaşlar gece saat on ikiye beş kala Opet'e geldik benzin doldurmak için. Görevli e, Z raporunu almıştı. Dedi ki saat on ikiden sonra indirim var. <laughs> Biraz beklemeniz gerek. Biz de bekledik, oyalandık falan. Ve benzine indirim gelmiş. bir lira elli dört kuruş indirim gelmiş. Biz de yirmi üç lira yetmiş yedi kuruş aldık. Depoyu fullledik. <laughs> Yani artık e, düşünün bir buçuk lira indirim geldi diye seviniyoruz. Önceden yedi liraya pahalı diyorduk benzine. Şimdi yirmi üç liraya iyi diyoruz. Bu hallere geldik ama neyse. Hiç yoktan iyidir. otuz liralara çıkmıştı. En azından e, birazcık daha inmiş oldu. Hadi yolumuza devam edelim. Benzinimizi, yakıtımızı aldığımıza göre. Hadi yolumuza devam arkadaşlar.
Beni çekebilirsin.
Evet arkadaşlar.
Beni çekebilirsin.
<laughs>
Duman gibi duvara geç.
Ee, Eskişehir'e geldik. Mihalıççık köyüne. Adı bir değişik arkadaş.
Dümrek, Sivrihisar.
Köyüm ne? Sivrihisar mıydı burası?
Sivrihisar Dümrek.
Sivrihisar Dümrek. Dümrekmiş her neyse.
Tamam.
Arkadaşlar evet, gördüğünüz gibi canım arkadaşım bizler için neler neler hazırlamış.
Yolun üstünden giyelim şöyle.
Allah razı olsun. Ahmet abi de neler neler yapmış.
Kardeşim benim donduk, donduk şey.
Harika bir sofra.
Yani aklıma geldi.
Hasan nereye kayboldun? Gel seni çekeyim. Bu arada biz e, <laughs> tatilden <laughs> sıcak bölgeden geldiğimiz için buraya geldik. Donduk, üstümüzü giyiniyoruz böyle sıkı sıkıya.
Yani Enes ciddi söylüyorum.
<laughs> Burası çok soğukmuş.
Üç tane klimayı açıyorum.
Evet, üç klimayla anca ancak e, soğuyorduk.
Ancak ve şey verdi yirmi üç derece ayarlıyorum.
Burası doğal klimalı, vallahi çok soğuk.
Üçünü de o şekilde ancak sabah ya kalkabiliyorum.
Ama burası da çok güzelmiş. Canım arkadaşımın oğlu burada yaşıyor. Evet arkadaşlar. Hadi biz çok fazla e, şey yapmayalım, sofrayı bekletmeyelim.
Hadi olur hadi merak etme.
Hemencik oturalım. Bizlere afiyet şifa olsun.
Senden direkt Enes Efendi. Şu buranın şey has çöreği.
Haşhaşlı çöreği.
Hmm.
Yarma iyi uyutur.
Şuranın has şeyi bu.
Ha,
Helva.
Helvası.
helvası, çöreği.
Evet arkadaşlar, canım arkadaşım da oturduk güzelce, karnımızı doyurduk, sohbet ettik valla. Dinlendik, biraz da mola vermiş olduk. Çok iyi geldi bize. Enerji verdi birazcık. Ee, daha çünkü bir buçuk iki saatlik yolumuz var Ankara'ya. Çok iyi geldi. Allah razı olsun onlardan. Allah işlerini güçlerini rast getirsin. Şimdi çıktık yola, tekrardan evimize gidiyoruz. İstikamet Ankara. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Ankara'ya girmiş bulunmaktayız. Gözümüz aydın. Evet arkadaşlar, evimize geldik sabaha karşı. Direkt yattık valla. <laughs> Telefonda şarjı bitmişti benim de. Evet, mutfağım bıraktığım gibi duruyor, beni bekliyor. <laughs> Çaydanlığı çıkarttım, kahvaltı hazırlayacağım birazdan. Evet, kırmızı tezgahımı özlemişim. Rengarenk capcanlı. <laughs> Böyle. Bu arada bu duvarları falan da yeni boyamıştım. Bembeyaz yaptım. Eski fayanslar vardı. Mutfak dolap kapaklarını da boyadım. Aspiratörü boyadım. Tezgah arası yaptım böyle. Mutfağımı güzelleştirdim ve gittim. Şöyle bir de dışarıya bakalım manzaraya. Oh, evet. üç yüz on yedi gidiyor otobüs, belediye otobüsü. <laughs> Şuradan şöyle bir göstereyim. Karşımızda da Elma Dağı var. Şu anda dışarıya çıkamıyorum çünkü balkon çok kirli. Temizlik yapmayacağım bugün. Bugün çünkü memlekete gideceğiz inşallah. Çorum'a. O yüzden bugün yormayacağım kendimi. Zaten yorgunum. <laughs> Evet arkadaşlar, şükürler olsun. Evimize kavuştuk. Özlemişiz valla.
Hadi ben hemen e, kahvaltıyı hazırlayayım. Daha sonradan da arkadaşım vişne verdi. Gece uğradığım arkadaşım. Allah razı olsun. Onunla ya reçel yapacağım ya da komposto yapacağım. Henüz karar veremedim. Hadi bana kolay gelsin. Evet, kahvaltımız da hazır arkadaşlar. Çayı da demledim. Şöyle karışık kızartma yaptım. Domates, salatalık, zeytin olanları yiyeceğiz. Allah'a şükürler olsun. Bol bol soframız bayağı bereketli oldu. <laughs> Çok şükür. Hadi bize afiyet olsun. Evet arkadaşlar, kahvaltımızı yaptık. Şimdi terasa çıktık. Çaylarımızı terasta içiyoruz. Gördüğünüz gibi evimizin manzarası güzel, çok şükür. <laughs> Havadar yüksek. Şu karşıda Atakule. Bakayım nerede? Ha, parmağımın ucunda orası Atakule. Şurası da Sheraton. Evet. Şu karşılar Çankaya, Gazi Osman Paşa, buralar Kırkkonaklar. Şu karşıdaki dağ da Elma Dağı. Evet arkadaşlar, Ankara'yı bilmeyenler için tanıtıyorum. <laughs> Böyle çayım nerede? Çayım da burada. Evet, limonlu çay içelim de kendimize gelelim. Hadi arkadaşlar, kahvaltımızı yaptık, çayımızı da içelim. Evi toparlayıp yola düşelim. Evet arkadaşlar, Fethiye'den Ankara'ya kadar benimle geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Sizlere yoldaki maceralarımızı çekmeye çalıştım. <laughs> Çok da büyük bir macera yoktu ama en önemli olay neydi biliyor musunuz? Biz tam benzin alacağımız zaman benzinin bir buçuk lira düşmüş olması. <laughs> Ay, gerçekten yani çıkabilirdi şansımız ama düştü çok şükür. Sonradan da canım arkadaşıma uğradık. Güzel bir e, akşam geçirdik. Çok keyifliydi. Allah razı olsun. Çok güzel hazırlıklar yapmışlar. Ama hazırlık değil, önemli olan onların güler yüzüydü, hoş sohbetiydi. Gerçekten bizi dinlendirdiler. Ruhumuzu ve bedenimizi dinlendirdiler. Allah razı olsun. Buradan öpüyorum canım arkadaşıma. Eşine ve çocuklarına da selamlarımı gönderiyorum. Evet arkadaşlar, bu videoyu bir türlü sonlandıramıyorum ama sonlandırmak zorundayım. Yeni video açacağım. Beni takipte kalın. Hep beraber Çorum'a gidelim. Çorum'da kız kardeşimin düğününü yapalım inşallah. Ondan sonra da tekrardan Fethiye'ye döneriz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.